İyi akşamlar dostlar. 7 Kasım 2025 arkadaşlar, habere geçmeden önce adamlar böyle garip garip işler yaptılar gibi gözüküyor. Dün hisseyi aşağı vurdurdular. Bugün yine vurdurdular. Tabii ki endekse göre fazla mı düştü? Hemen bakıyorum 3.38'den arkadaşlar 3.23'e bayağı bir ciddi aşağı vurdurmuşlar. Yaklaşık %5 gibi aşağı vurdurmuşlar. Şimdi hemen haberin niteliğine bakalım. 7 Kasım 2025'te ilk gelen haberimiz seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi. Hemen baktığımız zaman haberin ayrıntısına ne diyor? Vera Komset Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 6 Kasım 2025 tarihinde 3.38 ve 3.47 TL fiyat aralığından toplam 7 milyon 25 bin toplam nominal tutarı, bakın 7 milyon 25 bin adet anlamına geliyor bu. Ortaklığımıza satış gerçekleşmiştir diyor. Böylelikle %30.97'ye düştü diyor. Diyen kim? Fırat Holding Anonim Şirketi Emre Fırat Yönetim Kurulu Başkanı. Bu arkadaş toplam 260 milyon adet hissenin 253 milyonu kalmış gözüküyor arkadaşlar. %31.83'ten %30,97. Bakın bu dünkü haber hisseyi biraz aşağı çakmış gibi gözüküyor. Ve bugünkü haber arkadaşlar biraz katakulli gibi bir şeyler olmuş. Ben de anlamadım. Şimdi ilk güne saat kaçta geldi bu haber, hemen bakıyorum. 14.28'de geldi. Ne diyor? VRG toptan alış satış bildirim demişler. Demişler ki biz bir hisse satacağız. Kime satacağız? Ahmet İskit'e toptan alış satış işlemine ilişkin prosedür kapsamında satılacaktır demişler. Fırat Holding'in hisseleri demişler. 14 milyon 210 bin adet arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam. 3.48'den fiyat 3 lira 48 kuruştan. Sonra herhalde fiyatlar borsada aşağı düşünce bakın arkadaşlar burada anlatmış falan fıstık hikayesi. Bakın ne oldu ondan sonra lambadanak 14.28'den 16.14'te ne demişler? Toptan satış iptali demişler arkadaşlar. Saat kaçta? Yaklaşık 2 saat sonra 14 milyon 210 bin adet hisse satacaktır demişler. İşte bunu biz iptal ettik demişler arkadaşlar. İşlemin taraflarından gelen talep üzerine iptal ettik diye bir haber gelmiş. Yani ilk önce haberi piyasaya saldılar. Ondan sonra lambadanak aşağı çaktılar. Aslında piyasaya göre arkadaşlar yüksek fiyattan satacaklardı ama demek ki alıcı dedi ki kardeşim dedi buna yaptığımız zaman bu fiyat bize bayağı bir yüksek geliyor. Piyasada 3 lira 23 kuruştan ben alırım mı demeye çalıştı, anlamadık ama adamlar vazgeçtiler. Acaba vazgeçme sebepleri var mı? Hep beraber bakacağız ileriki günlerde. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.